Merhaba gençler. Evet, kaldığımız yerden devam edelim. Şimdi AYT videolarında sinir sisteminin birinci videosunu çektim. Birinci videonun en alt kısmında ya hep ya hiç yasası, duyu nöronu, ara nöron yani görevlerine göre nöron çeşitlerinden bahsetmiştim. Ama o video çok uzun olmaması adına orada çok detaya inememiştim. Şimdi burada o birinci videonun son kısmının aslında devamı niteliğinde bir ikinci video çekeceğim. Onun arkasından da artık sinir sisteminde merkez sinir sistemi, işte çevresel sinir sistemi kısımlarına giriş yapacağız. Tamam mı gençler? Şimdi hemen başlayalım. Bakın sinir şuradan kalemimizi alalım. Seçtik. Nöronları biz görevlerine göre duyu, ara ve motor nöron olarak ayırmıştık. Bakın ara nöron nerede bulunurdu? Şu bizim için bir ara nöron. Şöyle gösterelim. Ara nöronun bulunduğu yer ne demiştik? MSS'deydi, yani merkezi sinir sistemindeydi. Ara nöronlar merkezi sinir sisteminde bulunduğuna göre bunlar beyin ve omurilikte bulunur. Aslında değerlendirme merkezidir. Tamam mı? Beyin ve omurilikte olup değerlendirme merkezi olarak düşünün. Şimdi deride, bakın deride herhangi bir uyartı duyu nöronuyla alındı, ara nörona geldi, ara nörondan uyartı geçti ve motor nöron ile tepki organına gitti. Ve biz bu tepki organlarına, bakın organlarına ne adı verilir? Efektör. Tamam. Şurada ise bir reseptör bulunur. Reseptör. Bir alıcı bulunur. Ve efektör sinirde bulunan yere göre kas da olabilir. Bakın burada kas. Herhangi bir bez hücresi de olabilir. Veyahut da başka bir nöronla da bağlantı kurulmuş olabilir. Yani bir sinir hücresi kasa, beze veya nörona gitmiş olabilir. Tamam mı? Bez biliyorsunuz sinir yani biyolojide salgı yapan birimlere, salgı yapan yapılara ne denir? Bez denir. Mesela hormon salgılayan yapı pankreas bezi, tükrük salgılayan tükrük yapısı, tükrük bezi vesaire gibi. İleride bunlar endokrin sistemde bahsedeceğim. O halde burada bileceğiniz, bakın duyu, ara, motor nöron olmak üzere görevlerine göre 3 çeşit nöron var. Ara nöron merkezi sinir sisteminde yer aldığını bilin. Beyin ve omurilik olduğunu bilirsek bizim için yeterli. Ve en son efektör denilen tepki organı, şu efektörün de adını bilelim. Sıralama sorularında bunlar iş görecektir. Bakın duyu nöronları göz, kulak, deri, kas gibi vücudun çeşitli kısımlardaki reseptörler aracılığıyla, bakın duyu nöronda ne var? Reseptör yani bir alıcı var, algılayıcı var. Tamam mı? Alınan uyartıları duyu nöronu ile merkezi sinir sistemine taşır. Beyin ve omurilik. Ve burada da nereye taşıyordu? Ara nöron.
Burada değerlendirilecek nöronu. Tamam mı? Ara nöronlar duyun ve motor nöronlar arasında bağlantı kurar ve merkezi sinir sisteminde yer alıyordu. Motor nöronlar merkez sinir sisteminden ara nörondan çıkan nöronlardı. Duyu nöronu ya da ara nöronda alan uyarıcıyla ilgili tepki organına, yani nereye taşı? Efektöre. Efektör merkezi sinir sisteminde oluşan uyarılara verilen cevapları yerine getiren salgı bezi veya kas gibi organlardır. Tamam. Anlaşıldı mı gençler? Anlaşıldı. Şimdi gelelim. <clears throat> Şu ya hep ya hiç yasasını çok hızlı bir şekilde geçtik. İmpuls iletimini, impuls oluşumundan bahsettik. Hani demiştik sinir hücrelerinde impuls elektriksel olarak devam eder demiştik. Sinapslara bağlantı kısımlarında ise neydi? Kimyasal olarak devam ediyor ve nörotransmitter maddelerle devam ediyordu. Şimdi nöronlar ışık, ses, koku gibi çeşitli uyarılara tepki verecek şekilde özelleşmiştir. Tamam mı? Nöronlar uyarıldığı zaman hücrede elektriksel ve kimyasal değişiklikler oluşur. Ki biz bu kimyasal değişikliklere mesela oksijenli solunum ile ATP açığa çıkmasını vermiştik. Elektriksel değişime de eksi ve artı yüklerin değişimi şeklinde vermiştik, değil mi? Artı ve eksi yüklerin değişimi. Bir sinir hücresinde impuls oluşumu sağlayan en düşük uyarı şiddetine eşik şiddeti veya eşik değeri denir. Yani bir sinir hücresinin uyarılabilmesi için yani bir uyartı değerine ihtiyaç vardır. Ha, şu örneği vermiştim. Elinize bir toz konduğu zaman toz parçası deride herhangi bir uyarı oluşturmaz. Çünkü o reseptör o tozun ağırlığına ve o tozun ağırlığı sende bir eşik şiddeti veya eşik değeri oluşturmuyor. Ama iğne battığı zaman bunu hissediyorsun. Çünkü neden? O sinirin eşik değeri ve üzerinde bir etki vermiştirsin. Eşik değerin altında uyarılan sinir hücresi cevap vermez. İşte eşik değerdeki veya üzerindeki uyarılar aynı şiddette cevap verir. Eşik değerin altında da vermez. Buna ya hep ya hiç kuralı denir. Yani ya hep uyarılırsın ya hiç uyarılırsın. Bakın burada eşik değerin altında gelmiş. Uyarılmamış. Eşik değerinden ve yüksek gelen uyarılardan sonra da hep aynı şekilde tepki vermiş. Bakın bir nöronda demek ki eşik değer ve üzerinde ise Tepki şiddeti aynıdır. Aynı. Tamam mı? <clears throat> Bu önemli sorularda tepki şiddeti artar gibi bir ifade söyler. Hayır. Çünkü o sinirin tepki şiddeti ister eşik değerde olsun, ister eşiklerin üzerinde olsun aynı şiddette tepki verir. Hocam biz peki ılık bir cisme dokunduğumuz zaman az uyardık gelmesine rağmen sıcak bir cisimde daha fazla tepki oluşur. Tamam, doğru. Gençler oluşuyor ama bakın o aslında birden fazla sinirin uyarılmasından kaynaklı. Yani o merdiven etkisi dediğimiz ya hep ya yasası bir sinir hücresinden harici bir olay. Ondan da bahsedeceğim. Bakın sinir hücrelerinin uyarılma eşik değerleri farklı gösterilir. Bu nedenle birçok sinir hücresinde bir sinir kordonu yani sinir demeti ya hiç ya hiç kuralına uymaz. Bakın burada uyarılmadı hiçbir sinir. Buraya geldi bir iki sinir uyandı. Atıyorum bu şiddet arttı. 8-10 sinir uyandı. Daha da arttı. Atıyorum 15 tane sinir hücresi uyandı vesaire derken artık hepsi tamamen uyarıldığı zaman şu şekilde bir düzlüğe çıkar ve biz buna aslında merdiven etkisi deriz. Soru değeri var mı? Ben buradan beklemem. Ama ya hep ya hiç yasasını bilin. Çünkü bir sinir hücresinde tepki şiddeti aynı ama sinir kordonunda, bakın sinir kordonunda birden fazla sinir var. Birden fazla sinir var. Dolayısıyla mesela bir sinir 30 milivoltluk bir değerde uyarıldı. Diğer 35, 40, 45, 50, 60, 70, 80, 90 gibi milivoltlarda uyarıldı, uyarıldı, uyarıldı. Ve her bir eşik değer arttıkça uyarılan sinir sayısı arttığı için o halde tepki şiddeti de artmış oldu. Tamam mı? İşin özü bu. Düşük şiddette bir oran yalnızca eşik değeri düşük olan sinir hücrelerinde impuls oluşturur. Bakın açıklaması görüyor musun? Düşükken eşik değeri düşük olan sinir hücrelerinde impuls oluşturur. Uyarı şiddeti arttırırsa uyarılan sinir hücre sayısı, dolayısıyla da impulsun sayısı artar. Sonuçtaki duyu merkezlerine gelen impuls sayısı da artar. Bu da verilen tepkinin şiddetini belirler. İşte sıcak suya elini battığın zaman daha fazla tepkinin sebebi bu. Örneğin yolda yürürken arkadaşınızın bir seslenmesine vereceğiniz tepkiyle bir çığlık sesine vereceğiniz tepki farklıdır. Çünkü çığlık sesinde uyarılan sinir hücresi sayısının ve dolayısıyla impuls sayısının artması vereceğiniz tepkinin de artmasına neden olur. Ancak belli bir değerden sonra uyarı şiddeti arttırılırsa da tepki şiddeti değişmez. İmpulsun akış yönü, bakın impulsun akış yönü bir sinir hücresinde dendritten aksona doğrudur. Bak bunu bilelim. Dendritten aksona doğrudur impulsun akış yönü. Ha, istisnası var mı? Var. Ama biz MEP müfredatını kabul ettiği bu yani impulsun akış yönü MEF dendritten aksona doğru kabul eder. Şimdi şuralar bizim için neydi? Sinir hücresinde dendritti. Şuralarda aksonların uçuydu. Akson ucu. Yani biz iletim bu şekilde kabul edeceğiz. Tamam mı? İstisnai durumlar var mı? Var. Ama biz böyle bileceğiz.
İmpuls nöron boyunca elektriksel ve kimyasal değişikliklerle iletir. Bunu diye özellikle sarıyla belirttim. Gençler bakın. Şu sinir hücresinde impuls iletilirken, bakın burada iletilirken nöron boyunca, yani şu kısım nöronun içerisinde nöron boyunca hem elektrikseldir, yani eksi artı yük dağılımı, hem de kimyasaldır. Kimyasal değişikliğe en güzeli oksijenli solunum ile bakın ATP üretmek. Değil mi? Yani sen sinir hücresi bu ATP glikozları oksijenle parçalıyor, açığa ne çıkarıyor? ATP. Oksijenli solunum konusu. Sadece şimdilik bu kadar bilin yeter. Bir kimyasal bir değişiklik var. Ama bak şuraya bir not yazayım. Sinaps boşluklarında, sinapslarda impuls iletimi sadece kimyasaldır. Nedir? Kimyasaldır. Ve bu kimyasal madde olarak da nörotransmitter madde salgılanır. Ve burada sinapslarda impuls difüzyonla gerçekleşir. Dolayısıyla ATP harcanmazdı. Difüzyon olduğu için impuls, bakın burada impuls neydi? Yavaştı. Bunları bilmek lazım. Burada sinaptik nörotransmitter maddeler ne oluyordu? Nörotransmitter madde ya parçalanıyordu veyahut da salgılanan akson ucunda tekrar aksona verilebiliyordu. Bakın şunu da unutmayın. Nörotransmitter maddeler hormondur. Değil mi? Ney mesela örnek? Ezberlemenize gerek yok. İşte asetilkolin, dopamin, adrenalin vesaire. O halde sinir hücresi hormon salgılar mı? Salgılar. Sinir hücresi hormon salgılar, üretir. Tamam mı? Ve nörotransmitter madde nerede üretilirdi? Hücre gövdesinde. Nereye doğru gönderilirdi? Akson boyunca akson ucuna doğru. Bakın bu da önemli. Şimdi sınavlarda, sorularda size diyor ki nörotransmitter madde aksonda sentezlenir. Hayır. Aksonda sentezlenmez, hücre gövdesinde. Organellerin olduğu kısımda sentezlenir. Ve o mikrotübüller dediğimiz taşıma hani hücre iskelet elemanlarıyla akson boyunca gider. Akson ucundan da kesicik şeklinde dışarı atılır. Bunlar çok sık sorulur ve karıştırır öğrenci.
İmpuls sinir iletilmesi için enerji gereklidir. Bu enerji o solunum reaksiyonlarıyla sağlanır. Söyledik oksijeni son. Bu arada glikoz ve oksijen harcanır. Glikozu çünkü kullandık, oksijeni kullandık. Ve karbondioksit açığa çıkar. ATP tüketimi artar. Ve ATP üretilen yerde sıcaklık artışı gözlenir. Tamam. Yani bizim oksijenli solunum neydi? Glikoz. 6 tane oksijenle parçaladık. Açığa karbondioksit, bakın su çıktı. Yaklaşık işte 32 ATP ve bir de ısı çıktı. Tamam, bunu diyor. Bunlar azalır. Bunlar artar. ATP tüketilir. Bakın tüketim artar oluştuktan sonra ve ısı da oluşur. Tamam, bu kadar. İmpulsun elektriksel iletimi aksonun iç ve dış kısmı arasında geçen iyon değişimleriyle sağlanır. Ki biz bu iyon değişimlerinde de hani demiştik ya, polarizasyon, depolarizasyon ve repolarizasyon şeklindeydi, değil mi? Ya bu polarizasyon, depolarizasyon, repolarizasyon müfredatta çok detaylı verilmiyor ama ben size anlatmıştım. Oradan tekrar bakarsınız. Hani hücrenin içi eksiydi. Hücrenin dışı artı polarizasyon. Sonra eksi artı yükleri yer değişti. Hücre içi artı dışı eksi olunca depolarizasyon. Tekrar repolarizasyon hale geliyordu. Polarizasyonda enerji harcanıyordu. Depolarizasyon, repolarizasyonda difüzyon kurallarına göre sodyum ve potasyum kanallarında sodyumların ve potasyumların hareketine bağlı olduğu için burada enerji harcanmıyordu. Buna bakarsınız ilk videoya. Bu durum iyonların hücre içi ve hücre dışı sayıda eşit olması bir şekilde dağılımına neden olur. Sinir bu kurumla kutuplaşma denir. Yani biz buna ne diyorduk? İşte polarizasyon diyorduk. Tamam. Bunu anlatmış. Şimdi gelelim. Miyelin sinirlerin sadece Ranvier boğumlarında kutuplaşma gerçekleşir. Bakın şu şekle bakın. Gördünüz mü? Sadece şu miyelin kılıfın olmadığı bölgelerde. Yani şimdi şurada kılıf. Şurada miyelin kılıf olsun. Bak şöyle. Şu kılıfın dışı burada boştadır. İşte eksi eksi artı artı yük dağılımı kılıfın olmadığı yerde. Bakın bura miyelin kılıf. Her hücrede var mı? Hayır, miyelin kılıf. Şurada var yük dağılımı. Bundan dolayı da yani şöyle bir sıçramalı, atlamalı bir impuls oluşumundan bahsedilir. Hep bilimsel olarak bu çok geçerli bir durum değil. Şimdi gelelim impuls iletim hızını etkileyen faktörler neler gençler? İmpuls iletim hızını etkileyen faktörler. Bu çok önemli. Artık MEB'in müfredatına da girdi. Şuraya yazıyorum. Şu anda Ranvier boğum sayısının hızı ile, yani Ranvier boğum sayısının hızı etkisi bilinmemektedir. Yani MEB'de aynı ifade böyle. Bu ne demek? Ben Ranvier boğum sayısının artık iletim hızında dikkat almayacağım. Ama miyelin kılıf varsa hızlı olur, değil mi? Akson çapı büyükse Hızlı olur. Sıcaklık artarsa iletim hızı artar. İletim hızı artar. Şimdi sıcaklık artışı belli bir değere kadar ama bak. Sıcaklık artışı belli değerlere kadar. Belli bir değere kadar artması lazım. Yani düşün, bir 90 santigrat derece sıcaklıkta insan vücudunda böyle bir sıcaklık olursa zaten sinir hücresini bırakın insan küle küle döner. Tamam mı? Bunu ne işe yarayacak? Hocam sorularda sana mesela diyecek ki A siniri hücresi, B sinir hücresi, C sinir hücresi diyecek. İşte diyecek ki akson çapı, işte miyelin kılıf, miyelin kılıf. Şimdi aksonun işte miyelin kılıf var diyecek. Var diyecek. Sonra yok diyecek. İşte aksonun çapı atıyorum 6R diyecek. Buna işte 3R diyecek. Ya da buna R diyelim. Tamam, R diyelim. Sonra buna da 4R diyelim. Hızı karşılaştır diyecek. Önce birinci öncelik miyelin kılıfa bak. Miyelin kılıf. Bak kılıfa bak. Şimdi miyelin kılıf. Şurada hemen kırmızı alalım. Kimde var miyelin kılıf? Bunlarda. O halde bunlar hızlı olacak. Kendi arasında sonra da çapa bak. Çapı büyük olan A siniri. O halde diyeceksin ki A büyük, B büyük, sonra da C. Değil mi? Atıyorum bir de D siniri olsun. D siniri olsun. Buraya da 2R desin. Şimdi çaplarda da büyük olan da daha hızlı. Sonra da D siniri daha küçük diye sıralayacaksın. Bu işimize yarayacak. Şimdi akson çapı büyük olunca hız olduğunu nasıl anlarsınız? Ya ben burada hep şuna benziyorum. Miyelin kılıf bir elektriksel yalıtım sağlıyor mu? Sağlıyor. Mesela şehirler arası elektrik telleri daha büyük olur. Çünkü daha fazla iletim ihtiyacı vardır. Böyle kodlayın. Ama atıyorum bir evinizdeki elektrik cihazındaki kablo daha ince olur. Yani o halde çap arttıkça iletim hızı daha büyük olacak şeklinde kodlamanız yeterlidir. Tamam gençler, bakın bu video kısaltacağım. Bu birinci videonun aslında son bölümüydü. Çok uzun olmasın diye orayı kısaltmıştım. Buraya bir açıklık getirdim. O halde ne diyeceğim? Nöronlar görevlerine göre duyu, ara motor. Ara nöron merkezi sistemde beyin ve omurilikte bulunur. Duyu nörona reseptörüne aldığı uyarı ara nörona gönderir. Orada ara nörona değerlendirir, motor nörona da tepki oluşturur. Tepki organları efektördür. Kas, bez veya nöron. İmpuls oluşum iletiminde özellikle eşik değer ve eşik değer ya da eşik şiddeti var. Yani her bir impulsun uyarılmasına gelen bir değer var. Biz buna eşik değeri deriz. Bir sinir hücresinde eşik değeri, bakın eşik değeri dahil Ve üzerindeki uyarılara sinir hücresi hep aynı şekilde tepki verir. Yani tepki şiddeti aynıdır. Ama bir sinir kordonu, yani bir sinir demekte birden fazla sinir olduğu için eşik değerleri arttıkça uyarılan sinir sayısı da sinir hücresi sayısı da artacağından dolayı tepki şiddeti artar. Buna merdiven etkisi denir. Tamam mı? İmpulsun akış yönünün dendritten aksona doğru olduğunu bilelim. Ya bizim için geçerli olan durum bu. Tamam mı? İmpulsun sinir hücresine iletilmesi enerji gerekli. Enerji de sinir hücrelerinde glikozdur. Glikoz oksijeni sonuna yıkılır. Açığa enerji çıkar. Glikozlar o zaman azalır. Oksijen azalır. Karbondioksit artar. Su artar. ATP çıkar. ATP çıkardığı için ATP tüketimi artar ve bu sırada ısı açığa çıkar. Ve şunu söylemiştik. Bakın nöron boyunca, yani bir nöron boyunca impulsun elektriksel ve kimyasal değişiklikler olurken sinaptik boşta sadece kimyasaldır. Oradan nörotransmitter madde salınımı vardır. Ve nörotransmitter madde difüzyonla gider. Difüzyon olduğu için buradaki iletim yavaştır. Tamam mı? ATP harcanmaz. Bunları bileceksin. Nörotransmitter madde, defalarca söylüyorum. O boşlukta ya parçalanır ya da akson tarafından salınan akson ucu tarafından tekrar hücreye alınır. Gelelim hıza. Ranvier boğumu sakın ha sakın hız, iletim hızını etkiler diye bir şey almayın. Şu anda bilimsel olarak bu kanıtlanmamış ve MEB'de de söyleniyor. Ranvier boğum sayısının iletim hızına etkisi bilinmemektedir diyor. Miyelin kılıf, önce bakacağın şey kılıf varsa onları bir toplayacaksın hızlarına göre. Diyeceksin kılıf olanlar hızlı. Sonra akson çapı büyük olanları kendi arasında alacaksın. Hızlı, hızlı olanlar büyük olanlardı diyeceksin. Sıcaklık da belli bir değere kadar arttırır. Tamam mı? Bu videoyu burada durduruyorum. Bundan sonra da sinir sistemine gireceğiz. Tamam gençler. Diğer videoda görüşmek üzere.